Saplamalar. Her iki ucuna vida açılmış başsız bağlantı elemanlarına saplama denir. Saplamanın bir tarafı parçalardan birine vidalandıktan sonra diğer tarafı ikincisine serbest geçirilerek bir somun yardımıyla parçaları çözülebilir şekilde birbirine bağlar. Sık sık sökülüp takılan cıvatalarda takıldıkları yer, yerin dişleri e, zamanla bozulur. Özellikle font ve alüminyum bloklarındaki dişler daha çabuk bozulduğundan bu gibi yerlerde genellikle saplama kullanılır. Saplamayla birleştirmenin yapılması ve montaj resmi. Saplamanın geçeceği delik ölçüsüne göre önce matkapla delinir. Daha sonra kılavuz çekilir. Ondan sonra saplama ile birleştirme yapılır. Bu birleştirme sırasında rondela ve e, civata ile birleştirme yapıldığında rondela ve somun kullanılır. Çelik için ve dökme demir ve e, alüminyum, magnezyum gibi alaşımlar için e, L E ölçüsü malzemenin cinsine göre değiştiği için burada verilmiştir. Burada P adımı yani hatveyi gösterir. Türk standartlarının beş yüz yirmi sekizinci maddesinde dört buçuk P veya sıfır dört D alınır. Rondelalar. Civata ve somunla birleştirme yaparken uygulanan sıkma kuvveti nedeniyle meydana gelen bazı olumsuzlukları ortadan kaldırmak amacıyla yuvarlak veya dört köşe biçimli, yassı ve ortası delikli rondelalar kullanılır. Rondelalar civata başı ve somun arasında kalan parçalarda sıkma kuvvetini daha geniş bir yüzeye yaymak, somun veya parça yüzeylerinin bozulmasını önlemek, ayrıca eğik yüzeyli parçalarda yüzeyi delik eksenine dik duruma getirmek için kullanılır.
T S yetmiş dokuza göre birden fazla parçanın civata ve somun gibi elemanlarla bağlanması sırasında oturma yerlerindeki yüzeylerin zedelenmesini önlemek, bağlantının kendiliğinden gevşemesini engelleyerek veya bağlantı yerindeki vida başlarını kapatmak için kullanılan metalden yapılmış makine elemanlarına rondela denir. Belli başlı rondela çeşitleri şekil bir altmış ikide görülmektedir. Düz rondela, küçük normal seri, küçük seri, yaylı konik rondela, yaylı rondela, düz rondela, dalgalı rondela, kulaklı rondela, dıştan tırnaklı rondela, tırnaklı rondela, tırnaklı rondela J tipi, tırnaklı rondela V tipi, gagalı rondela, tırnaklı rondela V tipi, İ rondelası ve U rondelası gibi rondela çeşitleri görülmektedir. Burada bir düz rondela resmi görülmektedir. Önden görünüşü ve soldan görünüşü. Rondelanın kalınlığı sıfır virgül iki D kadardır. Burada. Somunla parça arasına konur. Az önce söylendiği gibi yüzeyin korunmasını ve gelen kuvvetlerin dengelenmesini de sağlama görevleri vardır. Kopilyalar yani maşalı pimler, somunların, ayar bileziklerinin, pernoların ve benzer parçaların emniyete alınması amacıyla kullanılan değişik kesit ve şekillerdeki pimlerdir. Kopilyalar T S iki bin üç yüz otuz dokuza göre standartlaştırılmıştır. Şekilleri, standart numaraları ve kısa gösterilmeleri şekil üç üçte verilmiştir. En çok kullanılan kopilya maşa biçimli olandır. Yarım daire kesitli çubuklar maşa şeklinde biçimlendirilmiş olup yerlerine takıldıktan sonra uçları birbirinin tersi yönünde bükülür.
Çapı beş, boyu kırk milimetre olan bir pimin gösterilmesi. Yerine takıldıktan sonra uzun uçlardan uçlardan birinin, ki genellikle uzun uçlardan birinin kıvrılarak ters dönmesiyle bağlantı sağlamlaştırılır. Burada çaplarına ve boylarına göre mim, pim, e, kupilya çeşitleri verilmiştir. Kupilyanın montaj resimleri perno için, taçlı somun için, somun için bu şekilde gösterilir.